Avrupa'nın tarih sahnesine çıkışını milattan sonra 793 yılında 8 Haziran'da gerçekleşen Lindisfarne saldırısıyla birlikte yapan Vikingler, kuzeyden gelen korkunç savaşçılar olarak hızla ün kazandılar. Bu saldırı, İngiltere'nin doğu kıyılarındaki Lindisfarne adalarındaki Aziz Cuthbert Manastırı'nı yağmalayarak benzeri görülmemiş bir korku ve dehşet bıraktı. İnançlı bir Hristiyan olan bir rahip, olayın ardından kaleme aldığı satırlarda Tanrı'nın kutsal evinin Vikinglerin kana bulandığını ve en kutsal yerin bile adamlar tarafından yerle bir edildiğini ifade etti. Ancak bu şok edici olay sadece bir başlangıçtı. Viking saldırıları, korkutucu savaşçıların hızlı ve acımasız taktikleriyle Avrupa'nın zirvesine ulaşarak devam etti. Vikingler sadece kaba kuvvetle değil, aynı zamanda stratejik zekalarıyla da biliniyorlardı. Nöbetçi kulelerini geçerek, düşman devriye birliklerini atlatarak, zengin bölgelerdeki kasaba ve köyleri hedef alarak Vikingler hem hızlı hem de etkili saldırılar düzenliyorlardı. Viking saldırılarının önemli bir yönü de denizdeki üstünlükleri ve gemi teknolojileriydi. Viking gemileri uzun, dar yapılı ve hızlı seyahat etmelerine imkan tanıyan özelliklere sahipti. Deniz savaşları nadir olsa da Viking gemileri hedef bölgelere hızlıca ulaşmalarına ve beklenmedik saldırılar düzenlemelerine olanak sağlıyordu. Vikingler aynı zamanda savaş alanındaki başarılarını sadece güçleriyle değil, aynı zamanda stratejik taktikleriyle de elde ettiler. Özellikle kalkan duvarı taktiği, düşmanı etkili bir şekilde kontrol etmelerini sağlıyor ve savaş sırasında üstünlük kurmalarına yardımcı oluyordu. Ayrıca Vikingler sadece savaşçılar değil, aynı zamanda tüccarlar olarak da faaliyet gösteriyor ve barış teminatı karşılığında toprak vergisi alarak ekonomik güçlerini arttırıyorlardı. Viking çağının sonlarına doğru Vikinglerin gemi teknolojisi ve savaş stratejilerindeki değişikliklere rağmen Avrupa'nın birçok bölgesini kontrol etmeyi başardılar. Bu dönemde Vikingler sadece barbarlar olarak değil, aynı zamanda hızlı, stratejik ve etkili savaşçılar olarak da anıldılar. Vikinglerin savaş alanındaki üstünlüğü, tarih boyunca korkulan ve hayranlık uyandıran bir efsaneye dönüştü.